Herkese merhabalar. Bir bölüm daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere fonksiyonel antrenman egzersizlerini göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk hareketimize başlıyoruz. Daha önce uyguladığımız çömelme hareketini sıçrayarak yapıyoruz. Çöktüm. Aşağıdayım. Zıpladım. Tekrardan aşağıdayım. Dikkat etmem gereken diz kapaklarım parmak ucumu geçmeyecek. Bu hareketimizi yirmi tekrar uyguluyoruz. Sonraki hareketimizde su şişelerimizden faydalanacağız tekrardan. Ayaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyorum ve parmak uçlarımı dışarıya doğru açıyorum. Geriye doğru çömeldim. Karnım sıkı pozisyonda. iki. Ver nefes. Sonraki hareketimde evinizde sandalye ya da sehpadan destek alabilirsiniz. Aşağıya doğru çöktüm. Diz kapağım parmak ucum tekrardan geçmiyor. Dik bir duruş. Ver nefes. yirmi tekrarda sağ ve sol bacak olarak hareketimizi uyguluyoruz. Sonraki hareketimizde sehpadan yine faydalanacağız. Vücudumuz dik pozisyonda. Sağ ve sol olarak yine yirmişer tekrar yapacağız. Üçer set üzerinden. Çıktım. İniyorum. iki. Ayak değiştirdim. bir. iki. Sonraki hareketimiz su şişeleri yine elimizde. Parmak ucuna kalktım, iniyorum. Kalktım, indim. Kalktım, indim. yirmi tekrarda bu hareketimizi uyguluyoruz. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıklı kalın.